Bak on numara bir yer buldum. Oraya atlıyoruz, tamam.
Dikkat etme.
Oyuna çok yüksekler girdi yalnız. Böyle çabuk ölebiliriz.
Başa ne olacak? Öldüreceğim. Dikkat etme.
Atladım.
Atla.
Marked a location. Marked a location. Bring up voice chat.
<laughs>
<laughs>
Gülme oğlum şerefsiz.
Ne oldu, niye gülüyorsun?
Form up on me.
Hadi. Sen arkadaş var Mehmet.
Heh.
Oyundayız, sen yoktu. Oyundayız.
Evet.
Şerefsiz uzağa gitti. Di abi de beni kurtar. Dedim sen uzağa gittin, sen ben, sen, ben seni kurtar, kurtaramam ki.
İyi demişsin abi. E sen de uzağa gidiyorsun benden.
Yok yok. E, sırakamaya gittim. Aa bak burada ben.
Yakınımdasın değil mi?
Yakında bak senin yanındayım.
İyi, uzaklaşma benden çok. Ben korkarım tek başıma.
<laughs> Ulan arkadaşına sen korkuyorsun. <laughs> Vay be sen var. <laughs> Vay ko ko siz korkuyorsunuz ha.
Ya bir çanta gene bulamadım ben ama buldum.
Ben de bulamadım Mehmet.
Buldum buldum ben bu sefer. Sen misin patlatan?
Yok.
Sen değil miydin? Gerçek mi?
Adam var ya bak senin yanında. E, bot bot adam yanında adam var.
Adam var var. Hani nerede, ben niye görmüyorum?
<laughs> Sen malsın.
Sen arkada arkada sen, sen arkada değil. Ben kırmızı yerde adam var.
Ha, öl öldürdüm öldürdüm.
Öldürdü mü?
Öldürdüm.
Nerede değil?
Yukarıdaymış.
Mesela ne dedim adam var.
Vallahi sen doğru söylüyormuşsun.
Ne sandın bok?
Mesela dedim adam var.
Hadi gel gidelim gel.
Amları arayayım Mehmet.
Tamam sen her şeyini al. Topla silahını. Savaşa gidiyoruz gel.
Dahi. <laughs> Valla bir tane e, kota vardı. E, tanımazsa bir tane kota var.
Heh.
Mehmet dedim buyur kotarım. Mehmet hazırlan savaşa gideceğiz. Dedim hazırım kotarım.
Heh. Ne zaman dedi?
Dedi hazırım dedim savaşa gidelim hadi.
Kanımızın son damlasına kadar savaşacağız!
Ne zaman?
Yarın bir tane Mehmet var. Ee, arkadaşım. Aslan arkadaşım. Böyle bak Mehmet ölürsen akala. <laughs> Dedim helal olsun Mehmet.
Sen askere gittin değil mi abi?
Ha gittim.
Kaç gün gittin?
Bir, bir ay.
Bir ay.
He.
Maşallah. Ne yaptın asker?
Bir ay askere gitti. Sen gitmedin mi?
Ne? Yok ben daha gitmedim.
Niye askere gelmedi mi sana?
Yok ben daha çok küçüğüm ya.
Sen kaç yaşındasın ki?
Ben ben kaç sence kaç yaşındayım ben?
yirmi ya yirmi yaşındasın.
Yok.
Ya otuz.
<laughs> otuz sen kaç yaşındasın?
Ne doksan üç doğru.
doksan üç doğumlusun.
Evet.
O zaman sen yirmi sekiz yaşına girmişsin. Ben de sen abi dediğime göre
Evet. Evet.
evet kaç yaşında olurum? Senden o zaman.
Ben, ben, ben e, askere gitmediler. Böyle yaştırdılar beni. Ben aç, açıkta yastırdım Mehmet.
Efendim abi?
Askerde yastırdım, açık askerde askere gitmem, askere gitmedi, askerde okulda okuyordum.
Askere gitmeden okul mu okuyordun?
He.
Ha, İyi abi. Askerde neler yaptın? Ben gitmedim ya şimdi ben bilmiyorum daha.
O, he?
Ben daha gitmedim ya askere.
Ben ne, ne yaptım değil mi sana?
Heh.
Şerefsizler askeri bastırlar Mehmet bunlar. Asker, askerleri bastırlar. Ee, askerleri öldürürler bunlar.
Kim öldüren?
Bu adamlar.
Ad- adam kim?
Teröristler kim?
Onlar adam değil, onlar şerefsiz.
Bilmiyorum, askeri bastılar.
Heh.
Aradım kurtarı, ben askerden çıktım. Bir askerim. Aradım dedim kurtarım haber olsun askeri bastılar. Nerede? Ya gel adamla bak kaladayım söylüyorum size. El sallıyorum ben sana. Dedim hadi geldiler. Ulan iki tane terörist dedim hemen sen de gel.
Heh.
Hadi gittim dedim dedim kurtarım. Gittim e, askere. Gittim askere. Dedim Mehmet niye e, geleceğim askere? Dedim kurtarım siz.
Se-
Öptünüz siz beni. İstemişsiniz.
e, sesin tam anlaşılmadı abi. Tekrar söylesene.
Gittim e, as kalıyor, asa kalıyor.
Azankale'de askere gittin.
He.
Ne, ne kadar gitmiştin sen askere?
Askeri yaptım Mehmet, askeri yaptım.
Kaç gün gittin?
Ya üç ay kaldım, üç ay kaldım askerde izin almadım.
İki ay kaldın.
He.
Ee, e şimdiki askerler gidiyor. Altı ay.
Askeri bitti.
Heh,
Askeri bitti. Askeri bitti.
tamam.
Ee, kurtardı Mehmet, dur ben bırakayım. Ulan e, askeri bitti. Babam gidenlere, babam gidenlere dedi Yaşar abi siz gelmeyin. Ben de kurtarlar beni bıraktılar, burada çay içtiler burada.
Ha, seni geri evine bıraktılar.
De. Aha.
Bir de
Bıraktılar, ben de e, bunlar gittiler.
heh,
Bunlar gittiler. Dedim evet niye seni niye askere alacağız?
ha bir daha alacağız dediler. Aha adam geldi.
He. Adam var, dur dur vurma vurma adam var.
Tamam vurmuyorum, sen öldür hadi.
Geç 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 geç. Lan sen beynini sikeceğim bak işte bak. Biz nereye kaçtılar? Nereye kaçtı pis?
Aha burada burada arkanda arkanda bak sen öldürecek. E Mehmet helal be.
Ya bırakayım ya seni ulan. Ben seni öldürsün, sana ziyaret sökerim bunları. Bunun için.
Vallahi sen as askerden mi öğrendin böyle silah sıkmayı?
He. Adamı bir tane oğlum.
Aha
Vur amını vur.
dur.
Arkada da var.
Nerede?
Tamam, ben bunları vurdum. Sen yalnız aşağı in. Oradaki adam öldürebilir bizi.
Tamam. Çıkacak lan. Ben aslında iki tane adam geberttim. <clears throat>
Maşallah.
Yemin ediyorum. Ee, bir tane kalanı bir tane oğlan. Abi sen nererse dedim Erzurum.
Hı.
E, abi ben de Erzurumluyum. Dedim eyvallah. Tertip. Dedim eyvallah tertip.
<clears throat> Tertip buldun orada değil mi?
Kaç tane at tertip var? He?
Tertip buldun orada.
He. Ne olacak? Ya dedi abi sen düğünü otur ben geleceğim dedi başımın üstüne. Abi bir tane var Mehmet haber olsun.
Var var. İki tane var burada, gel.
Nerede lan?
Ben birini bayılttım. Aşağı gel, aşağı gel. Bak öldürür seni, gel. Bak yanıma gel. Ha, saklan.
Cestirler dur elleme cestir.
Yok yok, bunlar bizi öldürür.
Nereye düştün lan sen?
Ben mi?
Ha nereye düştün?
Adamları öldüreceğim. Bekle bir dakika. Sen arkadan beni koru, tamam mı?
Seni vururlar bak. Arkadayım.
Bak buraya saklandı. Bak beni görmüyor bak. Aha. Aha beni bayılttılar. Kaç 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 kaç.
Gel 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 gel. Taşın oynayacak.
Ben öldüm. Ben öldüm. Sen de mi öldün?
Aman. He.
Sen niye öldün ya?
Ha saklarım çocuk kavat saklarım.
Ya biz seninle birinci olabilecek miyiz hiç?
Hadi saklarım kavat. Nerede nerede saklarım?
E, saklanır tabii. Sen askerde böyle mi?
Manyak mıyım?
Sen askerde düşmanı böyle mi öldürdün?
Ben benim amına koyayım böyle.
Neyse, canımız sağ olsun. Hadi bir şey diyor mu abi?
Ya görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Allah'a emanet ol.
Arkadaşlar buradan e, video izlediğiniz için Allah sizden razı olsun. Allah tutunuz altın olsun. Ayağınıza, başınıza, gözlerinize.